Günaydınlar, herkese hayırlı sabahlar. Görmüş olduğunuz gibi sağımız başlamıştır. Birazdan küçük buzağlarımızı, büyük buzağlarımızı emdireceğiz. Onların sütlerini vereceğiz. Yemlerini dökeceğiz. Bakalım bugün nasıl geçecek.
Günaydın, iyi pazarlar.
Buzağlara emzir, emdireceğiz. Sütlerini emiyor. Eşim de onları emdiriyor. Çok acıkmışlar. Ne zaman keseceğiz artık bunları sütten?
on beş yirmi dakika falan ondan sonra geçelim.
Tamam. Evet, dördüncü ineklerimiz de sağaldı. Şimdi sıra altıncı ineklerimize geçtik. Evet, inek sağımına daha devam. İlerleyen saatlerde ne yapacağız bakacağız. Evet, şu anda ince kıyılmış samanlar veriyoruz. Evet, şımarıkları bizim kız emdiriyor. Yok, şımarık bana kalmış. En küçüğü. Maskot. Evet. Çok acıkmış bunlar.
Bugün daha da böyle.
Değil mi? Evet, bugün daha çok acıkmış bunlar. Evet. Küçük maskot bana kalmış. Şu anda ineklerin yemini katıyor. Hepsini birer birer hazırlıyor. Şimdi de döktü. Şimdi eşim tekrar geliyor sütleri dökmek için. İneklerin işi bitmiş durumda. Bunlar yemini yerken biz de içeri girip kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltıdan sonra tekrar görüşürüz artık. Olduğunuz gibi kahvaltıdan sonra zeytinliğimize tekrar geldik. Bugün artık nasipse budama işi bitecek. İnşallah bitirdiğimizde bu dalları da çektik mi işlerler bitecek. Gördüğünüz gibi otlar da yavaş yavaş kurumaya başlamış. Bakalım, iş yapmaya devam. Evet. Küçük olan dalları da şu anda yakıyoruz. İçinin temizliğini de yapıyoruz artık.
Zamanki gibi çayımız olmazsa olmaz. Bugün rüzgar çok olmadığı için böyle yapıyorum. Birazdan yemeğe geçeceğiz. Yemekten sonra tekrar görüşürüz. Ve bu arada gördüğünüz gibi doğa bir harika. Hayvanlarımızın yemini vermeye başladık. Hayvanları yavaş yavaş bakmaya başlayacağız. Tavuklarımızın yemini de döktük. Yumurtalarını aldık.
Akşam sağımımız başlamış bulunmaktadır. Bugün en baştan başladık. İlk ineğimizden yavaş yavaş. Önceden yemlerini verdik. Şimdi sağımlarını yapıyoruz. Yine bir süt vakti. Beslenme vakti. Sarı olan bugün bende. Ve bizim ufaklık Şebek. Bu sefer annemde. Yanındaki bizim Rafacan. Yine aynı şekilde. Evet, şimdi bunların sütlerini emzirip yem ahırlarına ince samandan konuluyor. Ki devamında da istedikleri vakit yiyebilsinler diye.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugünkü bakım işimiz bitti. İneklerimizi baktık, sağdık, zeytinliğe gittik geldik. İşlerimizi az çok yaptık. Yörük Köyü Batmaz. Abone olmayı unutmayın.